Merhaba. Gördüğünüz üzere Bonibon'un kapağını açtım artık. Çünkü umuyorum ki asabiyetini atlattı. Çiftleşme dönemi geride kaldı. Artık ne kendisine ne de Alf'e zarar vermeyecektir. Ee, onun iyiliği için bir süre burada misafir etmek zorunda kaldık. Ancak eminim ki e, bundan sonra çok daha iyi olacaktır. Başlangıç itibariyle biraz benden ve Alf'ten. E, yalnız dumanla orkaya bakar mısınız? Onlar da arkadan belki bize de bir şey düşer diye geziyorlar. Ee, belki başlangıç itibariyle bize bir atar yapar ama özellikle bu saatlerde çıkarmayı tercih ettim ki e, akşamüstü sincaplar biraz daha uyuşuk olurlar. Birazdan uyuyacaklar zaten. Muhtemelen Alf'le birlikte yuvasına girip uyuyacaktır. Arkadaşlar e, Bonibon gözlerini benim elimde açtı. Ne şartlarda büyütmeye çalıştığımı gördünüz. E, yeri geldi. İş için yolla ben onu doyurdum, hatırlarsınız biberonlarla. Bir şekilde e, zaman ayırıp, bir şekilde ilgi gösterip, sevgi gösterip Bonibon'u hep beraber aslında büyüttük arkadaşlar. E, dolayısıyla Bonibon'un en ufak bir üzüntüsü, en ufak bir e, can sıkıntısı, emin olun hepinizden daha fazla benim canımı sıkar, beni üzer. Gözlerini elimde açtı Bonibon. Ne kadar mutlu olduğumuzu unuttunuz mu? Her anını videolarla paylaştık. Sizlerle birlikte gördük hepsini. Dolayısıyla bazen arkadaşlarımızdan şu yorum geliyor. Ya işte hani Bonibon neden orada, bir an önce çıkartalım. Arkadaşlar bu onun iyiliği için gerekliydi. Uzman olmadığımız konularda görüş belirtelim ama lütfen yargılama yapmayalım. Doğru olan neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Bonibon'un bir süre orada bulunması gerekiyordu arkadaşlar. Şu an Bonibon'un daha sakin olduğunu fark edebiliyorsunuz değil mi? Bakın Alf'e saldırmadı. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Alf'e saldırmadı, Allah'ım inşallah bana da saldırmaz. İnşallah bana da saldırmaz. <laughs> Görüyor musunuz sakinliği? Yani o kadar çok yargılama yapıldı ki bu konuda. Anlatmaya çalıştım. Onun iyiliği için bu gerekiyor. Kimsenin keyfi için değil. Görüyorsunuz değil mi şu anda? Gerçekten çok mutlu oldum arkadaşlar. Oldukça mutluluk verici bir şey. Ee, Bonibon'un benim elimde açmış olduğu o diş izleri, yani etimin bir tarafından girip diğer tarafından çıkan diş izleri hala ellerinde duruyor. Ee, ama dediğim gibi önemli olan onun iyiliği arkadaşlar. Bonibon'un tek talihsizliği şu oldu. Bugüne kadar yüzlerce sincabı rehabilitasyon ardından doğaya bıraktık. Bunu videolarda görebilirsiniz. Bonibon'un en büyük talihsizliği şu oldu arkadaşlar. Bonibon o kadar ters bir ayda geldi ki, zannedersem geçtiğimiz yıl tam bu ayda, Ocak ayıydı, kıştı. Dolayısıyla bir sincapın doğaya salınması için en uygun, hatta neredeyse tek uygun zaman olan işte Ağustos ayı ve Eylül ayı, yani Ağustos başı Eylül sonu diyelim. Bu aylar arasında Bonibon artık yetişkin bir sincap olmuştu. Artık alışmıştı. Hatırlarsanız buraya geldiğimizde Bonibon iki defa dışarıya çıktı. Bunun videolarını paylaştık sizlerle. Dışarıya çıktı ve vik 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 ötmeye başladı korkudan. Çünkü tanımıyor dışarıyı, bilmiyor, korkuyor. Aylarca kaldı. Mayıs ayında, Haziran ayında, Temmuz ayında gelen bir sincap olsaydı doğaya adaptasyonu çok daha kolay olurdu. Ama maalesef Bonibon için bu geçerli olmadı.
Yani mecburen bir süre burada misafir ettik. Ondan sonra şimdi gördüğünüz gibi kendine geldi. Orko, sen ne yapıyorsun kanka orada? Sen ne yapıyorsun orada? Bilmeyenler için tekrar edeyim arkadaşlar. Maalesef ki biliyorsunuz, bilmiyorsunuz daha doğrusu, Orko'nun gözleri görmüyor maalesef. Küçükken e, karganın, kargaların daha doğrusu saldırısına uğramıştı. Genç bir arkadaşımız sağ olsun, yine gönüllü arkadaşlarımızdan birisi duyarlılık gösterip Orko'ya sahip çıkmıştı. E, tekrar arkadaşımıza da teşekkür edelim. Sonra da kimse sahiplenmediği için Orko benimle beraber kaldı. İyi ki de kalmış. İyi ki de kimse sahiplenmemiş bu çocuğu. Orko olmasaydı burada kocaman bir boşluk olurdu. Buna emin olun. Orko olmasaydı burada kocaman bir boşluk olurdu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Bonibon oldukça sakin, oldukça e, durgunlaşmış durumda ki zaten bunun olmasını bekliyorduk biz. Çünkü çiftleşme dönemi geçti. Emin olun, yani adımdan emin olduğum kadar bunu net olarak söylüyorum sizlere. Bonibon'u bir süre için burada misafir etmeseydik hem Bonibon zarar görecekti hem çok kolay bir şekilde strese girip ölecekti arkadaşlar. Bu kadar net. Dolayısıyla sizlerden rica ediyorum, uzman olmadığımız konularda danışabiliriz, görüş bildirebiliriz ama lütfen yargılama yapmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere başarılı bir çalışma oldu. Ee, umarım ki yeni geçeceğimiz yerde biraz daha onlara serbest bir alan tanıyacağız. Biraz daha rahat olacaklar. Yani daha sonra aramıza katılacak sincapların doğaya dönmesi Bonibon'dan çok daha kolay olacaktır. Bonibon için de ilerleyen dönemlerde onun hal ve hareketlerini gözlemleyip en uygun olan neyse onu yapacağız. Gönül isterdi ki hiç yuvasından ayrılmamış olsaydı, hiç bizlere kadar ulaşmamasaydı. Ama oldu. Biz de elimizden geldiğince en uygun şekilde bakmaya çalıştık. Oldukça sağlıklı. <laughs> Öncelikle bunu bilelim. Maşallah diyelim. Gördüğünüz üzere pıtır pıtır geziyor oralarda buralarda. Herhangi bir sağlık sorunu yok. İnşallah ilerleyen dönemlerde zannedersem burada biraz daha havalimanı oluyor. Bu yaz ortasında biraz daha fazla doğaya adaptasyonunu sağlayıp inşallah bu defa serbest bırakacağız. Olması gereken çünkü bu arkadaşlar, ama bunu da paldır küldür harala gürele yapamayız. Dikkatle izlememiz, dikkatle gözlemlememiz gerekiyor ki e, onun sağlığı açısından. Yoksa emin olun, benim her zaman eleştirdiğim konudur. Maalesef ki sincaplarla alakalı olan kurum olan Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nde gerçekten sincap görmüş, sincaplarla ilgili bir bilgisi olan insan sayısı çok az. Orada genelde işte ihbar sonucu herhangi bir sincap, işte sincap satışı vesaire görüldüğü zaman sincap alınır. Yaz kış denmeden arkadaşlar paldır küldür ormana bırakılır. E, o arkadaşlarımız görevlerini yaptıklarını zannederler ama o sincapın ölümüne sebep oluyorlar. E, bahsetmiştim daha önce şu cümleden. Sincapları korumak için maaş alan kişiler maaşlarını korumak için sincapların ölümüne sebep oluyorlar. Çünkü onlara sorsak onlar bizim görevimiz bu diyecekler. Onların görevi halbuki o, o hayvanı korumak, rehabilite etmek. Maalesef burada oluşturmaya çalıştığımız ortam Türkiye genelinde hiç Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nde yok ki olması gerekiyor. Ee, ama yok, olmadığı için de o arkadaşlarımız onu rehabilite etmek yerine doğrudan doğruya maalesef ormana salıp iyilik yaptıklarını zannediyorlar. Umarım ilerleyen zamanlarda bu görüşleri değişmiş olur. Ben pek çok kez mail attım, pek çok kez görüşmeye çalıştım.
Yani çok başarılı olmadı. Dönüş almadım. Umarım ilerleyen dönemlerde daha fazla dikkat alırlar. Çok mutluyuz arkadaşlar. Ben kendi adıma çok mutluyum. Çünkü Bonibon'un en azından buradaki artık durumu sona erdi. Hoş, daha önce de bahsetmiştim sizlere, tekrar edeyim. Dünya genelinde vahşi yaşam kliniklerinde sincaplar için rehabilite alanı bu kadardır. Bunu araştırın, göreceksiniz. Benim Facebook sayfamda onlarca sincap rehabilitasyon uzmanı vardır. Daha doğrusu vahşi yaşam rehabilitasyon uzmanı vardır. Onların sayfalarına girin bakın. Bu boydadır arkadaşlar sincap rehabilitasyon merkezi dedikleri sistem. Çünkü onların vahşi yaşam kliniğinde bizdeki veterinerler gibi çeşitli işte alanlar mevcuttur. İşte onların doğadaki hayvanlarla alakalı sincaplar, alak- sincaplar için de böyle bir kafes vardır. Biz onun yerine dünyada ilk kez ne yaptık arkadaşlar? Hep birlikte böyle bir alan oluşturmaya çalıştık ki en azından buradan sincapları daha kolay bir şekilde rehabilite edip ormana kazandıralım. Yani ilerleyen dönemlerde bunu çok daha başarılı bir şekilde yapacağız. Bu yüzden zaten bir güzel bir sistem kurmak, o sistem üstünde devam etmek istiyorum. Bu yüzden mesajları sizlere devretmek istiyorum. Çünkü şu an Türkiye'nin dört bir yanından arkadaşlar ihtiyacı olan sincaplar var ve kurmaya çalıştığımız sistem için biliyorsunuz sık sık İstanbul'a gidip geliyorum. Ee, pek çok konuyla ilgilenmeye çalışıyorum. Ee, o hayvanlarla ilgilenme şansım olmuyor. Ama emin olun o hayvanların çok fazla alternatifi yok. Bu yüzden ilerleyen dönemlerde yine geçeceğimiz yerde umarım ki sincaplarla ilgili daha fazla zaman ayırabileceğim. Onlar mutlular. Ben de çok mutluyum. Gece birlikte uyuyacaklar. Umarım bundan sonra onları çok daha böyle mutlu, yine aynı şekilde koştururken görebiliriz. Alf için sorun değil. Alf bugüne kadar yüzlerce sincap arkadaş edindi. Yüzlerce sincap arkadaş olarak gördü. Ama en büyük arkadaşı tabii ki benim arkadaşlar. Üstüm başım için kusura bakmayın. Ormandan geldik. Yani biliyorsunuz yoğun yağmur vardı birkaç gündür. Yağmur atlatıp şimdi hep beraber yürüyüşten döndük. Kadife'nin bakışa bakar. Kadif! Kadife! Gel prensesim benim, gel. Oturan boğa. Göbeği salmış yine oraya bu güzel kız ya. İşte işte keşkül de yoruldu bugün arkadaşlar. Onlar da hemen geçiyorlar yerlerine. Ee, bugün yeni yerimizin videosunu çektim. Onu zannedersem cumartesi günü sizlerle paylaşırım. Ee, umarım o konuda da fikirlerinizi beyan edersiniz. Ee, yeni geçeceğimiz yer çok daha büyük, çok daha uygun olacak onlar için. Ee, daha önce de bahsetmiştim sizlere. Buradaki köy hayatımız, buradaki e, çiftlik hayatımız diyelim daha doğrusu. E, bir stajdı benim, benim için öyleydi. E, çünkü yabancısı olduğum bir konu. Bir şekilde hayvanlarla daha fazla ilgilenebilmek için ve projelerimizi geliştirebilmek için buraya geçmem gerekiyordu. Ama bundan sonra geçeceğimiz yer çok daha e, profesyonel olacaktır. Emin olun buna. Efendim oğlum sen ne istiyorsun benden? Kafesi de yarın kaldırabiliriz arkadaşlar buradan. Artık ihtiyacımız kalmayacak. Ama dediğim gibi e, konunun biraz dışında olmuş olabilirsiniz. Size garip gelmiş olabilir. Ama dediğim gibi araştırdığınızda doğru olanın bu olduğunu göreceksiniz. Doğru olanı yaptık. Doğru olanı yaptığımızı sizler de şu anda görebiliyorsunuz. <laughs> Çünkü Bonibon'un asabiyeti kalmamış artık. Öyle de olması gerekiyordu. Keşke, keşke diyelim arkadaşlar. O asabiyete hiç sahip olmamış olsaydı. Hiç e, kafeste bir süre onu tutmak zorunda kalmasaydık. Ama dediğim gibi bu da sincapların doğasında var. Yapacak bir şey yok. E, amacımız onu bir şekilde bir an önce ve güvenli bir şekilde doğaya geri döndürebilmek. Umarım dediğim gibi bu yaza doğru da bunu başaracağız. Bakın şu anda işiyor arkadaşlar. Her yere görebiliyor musunuz? Kameraya bilmiyorum belli oluyor mu? Yani yoğun bir şekilde işiyor, hem de çok yoğun bir şekilde.
Görebiliyorsunuz zannedersem. Bakın hatta parlak parlaklıkları var parmaklıkta. Kokusunu bırakıyor. Ben geri döndüm diyor arkadaşlar. Aslında diyor ki Bonibon is back. Bundan sonra yandınız. Hayat hikayeniz bitti. Kimdi o benim arkamdan atıp tutan, havlayan, işte boynuzunu benim demirlerime sürten, rahatsız eden kimdi diyor arkadaşlar. Oho, Alp de gitti Bonibon'u Zula'yı patlattı. Bakar mısınız? Oğlum oyar lan Bonibon seni. Lan Bonibon oyar seni. Manyak kaç. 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 Deli. Kaç. Vallahi Bonibon görmesin oyar seni. Faik'le Safiş'i hatırlar mısınız arkadaşlar? Safiş'te benim ne kadar samimi olduğumu hatırlar mısınız? Eğer hatırlamıyorsanız mutlaka videolarını izleyin. Safiş benim e, Alf'ten sonra en fazla samimi olduğum ikinci sincaptı. Şu an doğada. Çünkü olması gereken bu. Safiş çok güçlü bir sincaptı. Kolayca adapte oldu. Kandıra'da. E, Faik'i maalesef çalmışlardı biliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef her şeyde olduğu gibi sincap konusunda da hırsızlık var ülkemizde. Ama artık e, umarım e, daha güvenli, daha böyle e, dikkatli bir şekilde hareket edeceğiz. Bunlara fırsat vermeyeceğiz. Bonibon da gördüğünüz gibi çevrenin tadını çıkartıyor. Asabiyet kalmadı. Artık gönül rahatlığıyla ben gidebilirim arkadaşlar. Burada yapacak yığınla şey var. <laughs> Odun kırılması gerekiyor çünkü e, yarından sonra yine yağmurlu gösteriyor. O yağmurdan önce benim bol miktarda odun kırmam gerekiyor arkadaşlar. Buralar çok soğuk oluyor gerçekten. Kim ki kalkıp da Muğla tatil bölgesi çok sıcak diyorsa arkadaşlar çok dikkat etmeyin. Yazlar öyledir de kışın buz gibi, öyle söyleyeyim sizlere. Ee, ilerleyen dönemlerde hem sincaplarla alakalı hem bu bölgelere taşınmak isteyen, ne bileyim bu tarz bir yaşam sürmek isteyen arkadaşlarımıza belki faydası olur diye. Anam gelme, ben sana hiçbir şey yapmadım. <laughs> Hala elim sızlıyor. Ee, bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Umarım bir faydası olur arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ben şimdi kaçıyorum. Bonibon yavaştan yavaştan. Hayır, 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 hayır. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.